2, 3, 4, 5, 6,
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Duru'yla ne yapacağız ablacığım?
Ben yapboz yapacağım.
Evet, kayalı yapboz yapacağız. Şimdi ikimizin odasına geldik. Ve yapbozumuz burada, değil mi tanem? Burada yapbozumuz. Yapbozumuzu oturma köşesinde şimdi yapacağız. Hadi oturma köşesine geç abla.
Orada.
Hı hı. Orada arkadaşlar.
Orada benim atlasım var.
Evet, orada Duru'nun ayıcığı var.
Anneciğim bombo.
Aa, o ayıcığın adı ne?
Anneciğim bombo.
Ayıcık Bombo. <laughs> Oh, süper bir adı varmış. Ben şimdi onu yanına bırak istersen bir tane. O yanında otursun seni izlesin. Çok güzel. Süper. Şimdi ben sana bu yapbozu vereyim. Ya arkadaşlar bu kayalı yapboz yapalım ve sonunda ne çıkacak? Hadi bakalım. Hop, Duru'nun önüne şöyle koyayım. Heh. Biraz daha yaklaştır istersen ablacığım. Heh, tamamdır. Hadi başlayalım o zaman. Onları yere dök bir tane. Tık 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 tık. Süpersin. Şimdi
Onlara oradan bir tane.
şöyle yapacağız abla. Bunları biraz kenara çekeceğiz. Şöyle. Çekelim hepsini kenara.
Yeah.
Onu da oraya koy. Tamamdır. Hadi başlayalım ablam. Tamam. İlk olarak neyi bulacaksın? İlk bence köşeleri bul. Bak şuraları bul mesela.
Aha.
Hepsini düze çevirelim. Köşesi nerede bir bul bakalım. Nerede? Nerede acaba?
Buldum.
Buldun mu? <laughs> Süper. Hadi koy onu. Köşeliği buldu Duru. Hadi bakalım. O nerenin parçası ablacığım?
Burası.
Aferin sana. Doğru yaptı Duru. Evin çatısını bulduk. Şimdi öbür elinde ne var? Bakayım bir. Göster bakalım. Ne varmış bakalım. Bir ağaç. Ağacın yaprakları var. Ağaç nerede? Nerede? Bir bul bakalım.
Bak şekillerine de bak Duru. Bak. İki tane çıkık. Burası da içeri göçmüş. Yani buranın olabilir mi ya da...
Hayır.
Nerenin? Bir göster bana ya.
Hayır.
Nerenin ablacığım, bir göster bana hadi.
Bu.
Bu nerenin?
Burası.
Aferin sana Duru, doğru buldu. İkisini de yerleştirdi gibi parçayı. Burada Kayu'nun annesi var ama bunu koyamayız. Köşeleri bulacağız değil mi? Ben bir tane daha köşe gördüm. Hadi sen de bul. Neredeymiş o köşe? Buldun mu?
Buldum.
<gasps> Buldun. <laughs> Süper. O nerenin köşesi, bir göster bana ya. Ben göremedim.
Burası.
Evet, kaykayın parçası. Bir ters çevir ablam, bir tane daha çevir. Bir tane daha çevir. Süper süper süper. Çevir ablam. Süpersin. Oy, içine girdim. <laughs> Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, biz kaykayı tamamladık. Orayı da tamamladık. Şimdi burayı ve burayı bulursak o taraf kapanıyor değil mi bir tanem? Orayı bulabiliyoruz. Hadi o zaman oraları da bul. Hadi bul bakalım bir tanem. Nerede nerede?
Buldum.
Aa, ne buldun? Ne buldun bir göster bana hadi lütfen. Bakamıyorum ama. Aa, o kimin ayakları öyle? İki tane ayak var, gördün mü?
Buldum.
Ayakkabı da var. Nerenin bu?
Uh-oh.
Göster bana ya, ben bulamadım. Nerenin acaba? Nerenin? Nerenin? Yanındaki şekillerden de yararlanabilirsin. Nerenin bir tane?
Buranın.
Aa, buldun mu?
Buldum.
<gasps> Acaba doğru yer mi arkadaşlar?
Wow.
Bakalım. Evet, Duru doğru bulmuş. Doğru yeri buldu. Aferin Duru sana. 4 parçamız tamamdır.
<laughs>
Şimdi o ne?
Şimdi bana bakayım.
Bakabilir miyim biraz? Ağaçlar ve çatılar. Ben onu nerede görmüştüm ya?
Ama ben de olmamışım.
Ağaçlar, bir de çatı.
Ben de olmuşum.
Evet, hadi bakalım.
Buranın olabilir.
Oranın olabilir mi? Emin misin?
Emily.
Bence oranın değil.
O zaman buranın.
Oranın mı? Bakayım bir. Göz bir tak ablam, bir bakayım ben. Bir tak bakalım. Nerede bir tak?
İşte burası.
Aa, Duru doğru bildi. Evet, ilk söylediğiymiş aslında. Doğru bildi Duru. Süpersin ablacığım.
Zeypa.
Bayağı parçamız tamamlandı. Biraz daha var ama. Şimdi nereye buluyoruz?
Şimdi nereye bulacağız bir tane? Göster bana. Bak. O ne? Ona bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Hiçbir köşesi yok onun. Kayu'nun annesi değil mi o?
Değil annesi.
O yoksa burada bulduğumuz ayaklar Kayu'nun annesinin miydi?
Evet.
Olabilir.
Olabilir. Tabii ki olabilir.
Hadi Kayu'nun annesinin bacaklarıymış onlar. Hadi bakalım tak oraya. Değil. Kayu'nun annesinin bacaklarının üstüne takman lazım. Burada gövdesi olması lazım. Yani buraya da kafasını takacaksın.
Oy buraya olmuyor.
<laughs> Olmuyor mu? Onun bir altına taksan, bir altına dene onu. Şuraya dene be. Bir de şuraya dene bir tane. Dene bakalım. Evet, süper. Nasıl bir şekil çıkacak acaba? Bakalım nasıl bir resim çıkacak. Aa, burada I ve L yazısını gördüm ben. İki tane de L var. Orada bir bak bakalım. Nerede yazı var mı burada hiç? C ve A burada da I, L, O, U. Aa, bu olabilir mi? Bir dene bakalım. Nereye takabilirsin onu? Oraya takabilir misin? Bir dene. <gasps> Evet oluyor. Biraz daha yaklaştır bir tane. Yaklaştır biraz daha. Süper süper süper. Taktı Duru ve oldu. Oldu. Heh, süper. Ay burası bozulmuş biraz ya. Heh. Tamamdır. Şimdi bir parça kaldı. Burayı da bulalım da bir satır bitsin değil mi bir tane? Oranın yazısı tamamlanmamış. Belki buralarda bir yazı vardır. Nerede bir tane?
Where is that?
Bu da işte.
O mu? O olabilir mi?
Olabilir.
Bence o değil.
Tamam.
Aa, o mu? Bir dene bakalım. Duru doğru buldu mu acaba? Ters çevir bir tane. Annem ters çevir.
Yeah.
<laughs>
Döndü.
Oy. <laughs> Hadi ablacığım.
Dön. Dön. Dön.
Kafanı vuracaksın bir tanem. Duru, hadi ben seni izliyorum.
Tamam.
Hadi ya. <laughs> Neyse ben yerime oturayım en iyisi.
Aa, aa, Duru buldun mu yoksa?
Buldum.
Ters çevir, ters çevir. Süper, süper.
Balami.
Evet, aynen öyle.
Donti, donti, don.
Süpersin, süper. Tamamdır arkadaşlar, bulduk biz Kayu yazısını. Ve bir satır tamamlandı. Şimdi öbürlerine bakalım. Daha bir sürü yapboz parçamız var değil mi bir tanem?
<laughs>
Evet. Daha bir sürü yapboz parçamız var. Annesinin gövdesini bulabilirsin. Buldun mu?
Buldum.
Aa, bakayım gerçekten doğru mu buldun? Hemencecik buldun ya. Bir koy da göreyim doğru mu? Koy bir tane. Annesini bacaklarının altına. Ayaklarının altına koy. Üstüne pardon, çok özür dilerim. Evet, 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 süper. Annesini de bulduk Kayu'nun. Ve şimdi... Aa, annesi neye gülüyor olabilir?
Bilmem.
Acaba Kayu'ya mı gülüyor ki? Bir Kayu'ya bul da bir Kayu koy yanına bakalım annesinin. Aa, ben Kayu'yu buldum. Buldun mu?
Buldum.
Süper. Şimdi Kayu'nun annesinin yanına koy.
Buldum ama.
Koyalım da bakalım. Ne olduğuna bakalım.
Tamam bakalım.
Annesinin yanına koy bakalım. Koy bakalım bir tanem annesinin yanına. Tam yanına koy, tam yanına. Aferin sana, aferin. Tam yanına koyduk şimdi biz. Duru koydu.
O mu?
Aa, annesi Kayu'yu gülüyormuş. Ama Kayu'nun ayakları yok. Aa, ayakları nerede Kayu'nun? Aa, ben buldum. Duru buldum acaba? <gasps> Duru da görmüş. Duru buldu. <laughs> Şimdi Kayu'nun ayaklarını koy bakalım bir tane. Evet. Aferin sana. Koy, bastır bastır bastır. Yardım edeyim mi? Bastır bir tane. Bir tane daha tık kaldı. Tık yap. Tık. Tamamdır. Bitti. <laughs> Şimdi
Bir tane daha ayak buldum.
bir tane daha mı ayak buldun? Bakayım kimin ayağı ya? O bir sürü ayak var burada. Aa, bir tane daha ayak var. Tak bakalım o ayağı da. Acaba nerenin o? Ay, tak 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 tak. Süper. Duru buldu ya yerini. Hop. Şöyle biraz daha yana çek. Süperdir. Ve bitirdik. Yani orayı bitirdik değil mi bir tanem? <laughs>
Ha, tuttum ya.
<laughs> Öyle mi? Tamam.
Aa, Rosie.
Aa, bu kimin ayakları ya? Rosie mi? Bence o Rosie değil.
Rosie.
Bakayım be, bakayım, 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 bakayım. Aa, o Kayu'nun arkadaşı değil mi? Bak bu ayakları bir bulalım bir sahibinin kimmiş o ayaklar? Aa, ben buldum. Kimin ayaklarıymış bu? Burada. Buldu. Evet, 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 evet.
Don. Don, don, don.
Ayakların üstüne koy Duru. Ayaklar vardı ya orada. Onun üstüne koy bir tane.
Ama orası.
Bak bunun ayakları var ya. Oranın, gördün mü? Onun tam üstüne koy. Çünkü onun gövdesi yok ya. Tam üstüne bak şuraya. Süper, süper, süper. Ve yaptık. Kayu'nun anneannesi mi o?
Anneannesi.
Tamam, anneannesi diyelim. Kayu'nun anneannesini de bulduk arkadaşlar. Şimdi anneannesinin gövdesi nerede ki? Aa, burada stop yazısı var arkadaş. Kayu'nun anneannesinin gövdesi nerede? <gasps> Buldun mu? Süper. Hadi koy onu ablacığım. Evet, koy koy, süper. Koyduk biz Kayu'nun anneannesini de. Kayu'nun anneannesi de bitti. Hop. Burada birini gördüm ben. Bu kim ya? Ama onun tam tamamlanmamış değil mi? Onu da bulalım. Oy. Burada olabilir mi? Onu da bulalım hadi. Bul ablacığım. Nerede bir tane?
Bak.
Evet, bulduk. <laughs> Onu da koyalım. Ters çevir, ters çevir. <laughs> Evet öyle. Evet öyle, aynen öyle. Süper. Tamam, yerine getir ablam. Süper, bastır şimdi orada. Tamamdır. Yaptık. Hop, oldu gibi. Evet oldu. Tamam, yaptık arkadaşlar. Şimdi biz Duru.
Bu da mı bandisi?
Bura, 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 bura kaldı. Hı? O da Kayu'nun arkadaşları. Bak.
Dedim.
Burada bir şey kaldırıyor. Kayu'nun anneannesinin eli yok. Burada da bir el var. Bu Kayu'nun anneannesinin eli olabilir mi?
Bir deneyeyim bakalım.
Dene bakalım.
Evet.
Dene bakalım. Dene, dene. Olabilir mi? <gasps> Oldu.
Olabilir.
Süper. Tamamdır. Şimdi bir ev. Yine iki tane ayak. Bir su. Ve bir ev ve bir ağaç bulduk. Tamamdır. Şimdi bunlar kaldı. Bunları koy bakalım bir tanem.
Alarm başladım.
İlk ayaktan mı başladın? Aa, bu iki çocuğun ayağı yok. <laughs> Hemencecik bulduk biz Duru'yla.
Buldum.
Buldu Duru. Aa.
1, 2, 3, 4.
Evet, ikisinin toplam 4 ayağı var değil mi bir tanem?
Evet.
Aferin sana. Burada bir ev var. Bu evi bulalım ilk istersen. Ev nerede olabilir?
Burada olabilir.
Orada olabilir mi? Evet, olabilir gerçekten. Duru benden önce buldu ya yine.
İşte
Evet, iki tane kaldı sadece değil mi bir tane?
İki tane.
Hı hı. Şimdi o iki taneyi de yerleştirelim. Acaba Duru doğru yerleştirebilecek mi?
Gel bakalım.
Duru hiç düşünmeden birini yerleştirdi ve doğru buldu. Duru süper. Ve son bir parçamız. Hadi bakalım ve tanem süper. Koy. Ta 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 tam. Arkadaşlar yapbozumuzu bitirdik. Yapbozumuz bitti ve çok güzel oldu.
Şimdi bir tane alayım.
Olur. Bize bir bu yapbozu anlat öyle. Yapbozumuzda ne var bir anlat bize hadi.
Dayının annesi.
Evet, Kayı'nın annesi.
Aa, sapla buldum.
Evet, kaykaya binerken sağlıklı olmamız için düşersek bir yerimiz acımaması için böyle kask takıyoruz. Şapka değil, kask. <laughs>
Dedi.
Kayu'nun annesi neden gülüyor Duru? Neden gülüyor olabilir bir tane? Bak gülüyor. Neden gülüyor sence?
Bir bana anlat.
Ben mi anlatayım? Tamam. Burada Kayu çok mu komiklik yapıyor yoksa?
Bu Bunun da bu.
Bunlar da mı komiklik yapıyor? Evet, onlar da yürüyorlar.
Deli.
Aa, Duru şimdi tekrar dökecek ve tekrar yapacağız.
Dön. Dön.
Biz yapacağız arkadaşlar. Ve ikinci kez yaptık ve bitirdik değil mi bir tane?
Şimdi.
Olur.
Hadi gel.
Arkadaşlara görüşürüz diyelim öyle.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hatta demiyor. Ama ve ben basmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Biz bugün çok eğlendik. Siz de evde böyle yapboz yapmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Oy. Çok komiksin Duru.
Görüşürüz.
<laughs> Ablacığım ne yapıyorsun?
Tamam, tamamdır.
Görüşürüz. <laughs>